Ve şimdi bir canlı yayın noktasına gidelim. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş Bakü'de konuşuyor. İzliyoruz.
Azerbaycan. Böylesine önemli bir konjonktürde yeşil gündemin gerçekleştirilmesinde parlamentolarımızın rolünün gündeme alınmış olması fevkalade önemlidir. Değerli kardeşlerim, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, ben müsaadenizle iki konudaki görüşlerimizi sizlerle çok kısaca paylaşarak sözlerimi tamamlayacağım. Tabii ki konumuz e, yeşil gündem. Yani dünyada çevre iklim değişiklikleriyle ilgili konuların TÜRKPA bünyesinde, Türk Cumhuriyetleri parlamentolarında da gündeme getirilmesi, gerekli yasal düzenlemelerin yapılması ve ortak bir şekilde dünyanın daha yaşanabilir bir hal, yer haline gelmesi için çalışmaların sürdürülmesidir. Bu çerçevede atılacak her türlü adıma her düzeyde olumlu destek vereceğimizi peşinen ifade ederek sözlerime başlamak isterim. Ancak bugün karşılaştığımız, belki de insanoğlunun insanlık tarihi boyunca karşılaştığı en büyük sıkıntılardan birisi olan bu küresel değişikliklerin, iklim değişikliklerinin bizatihi kendisinin insan eliyle yaratılmış bir sonuç olduğunu görmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bunları sadece yasalarla, sadece bir takım tedbirlerle, sadece bir takım uluslararası kuruluşlarla önlemenin hemen hemen imkansız olduğu bir düzen noktadayız. Bu çerçevede hiç şüphesiz yasaların ve düzenlemelerin yapılmasından çok daha önemli olan bir zihniyet değişimine ihtiyaç olduğu aşikardır. Bir paradigma değişikliğine ihtiyaç olduğu aşikardır. Önce te- çevre tahribatıyla başlayan, iklim değişikliğiyle süren ve nihayetinde artık küresel ısınma diye bir büyük felaketle karşımıza çıkan bu olgu, bilindik tezlerle, bilindik görüşlerle çözülebilmesi mümkün olmayan bir sonuçtur. Bizatihi kendisi sonuç olan bu küresel ısınma ve iklim değişikliği, bundan sonraki süreçte kendisi birçok konuya, birçok felakete ve krize sebep olabilecek bir gelişmedir. Öyle görünüyor ki, eğer bu küresel ısınma meselesi, bir tek örnek olarak vereyim, şu anda dünya sanayi öncesindeki döneme göre bir nokta bir derece ısınmış vaziyettedir. Eğer dünya iki derece daha ısınırsa, yani ısınma farkı sanayi öncesi döneme göre iki dereceye çıkarsa, dünyada kuraklık dolayısıyla çıkan açlıklar ve kıtlıklar üzerinden milyonlarca insanın öleceği bir büyük felaketle karşılaşacağız. Yine aynı şekilde Paris Antlaşması ile birlikte bu iklim değişikliğini bir buçuk dereceyle kısıtlı tutmaya çalışıyoruz ki, eğer bunun üstüne çıkarsa küresel göç dalgalarının artık tahammül edilemeyecek noktaya geleceği aşikardır. Onun için burada öncelikle zihniyet değişimiyle ilgili konunun üzerinde de odaklanmamız lazım.
Hepimizin bildiği gibi dünya iki ana eksen üzerinde, iki büyük denge üzerinde oturmuştur. Bunlardan birisi yaratılıştaki denge, diğeri de adalettir. Bugün yeryüzünde yaşadığımız çevresel felaketlerin temelinde yatan şey, insanın kainatı dengesiz bir şekilde kullanması ve tahrip etmesi. Yani yaşadığı dünyayı kendi babasının malı olarak hissedip alabildiğince vahşi kapitalizmin, vampir kapitalizmin bunu alabildiğince sömürmesi, dünyanın sularını, yeşilliklerini, denizliklerini, havasını yok etmesi sonucu ortaya çıkan bir tablodur. Bir taraftan dünyadaki yaratılışın dengesinin yok edilmesi, diğer tarafta dünyanın nimetlerinin adil kullanımının yok varsayılması bugünkü küresel felaketin arkasındaki zihniyetin temel unsurlarıdır. Dolayısıyla dünyanın her noktasında, yaratılışın her noktasında denge ve adaleti tesis etmek zorundayız. Bu anlamda yeryüzünün, hatta kainatın denge ve adalet prensibi etrafında kullanılması için de hassasiyetle çalışmalı ve çevreyle ilgili düşüncelerimizi bu ana prensip çerçevesinde gözden geçirmek mecburiyetindeyiz. Denge ve adalet sadece çevreye değil, aynı zamanda sosyal ve siyasi olaylara da siyasete sirayet eden bir konudur. Bugün dünyadaki hangi konuyu alırsanız alın, konuların tamamının arkasındaki temel nedenlerin başında gelen şey dengesizlik, adaletsizlik ve hakkaniyetsizliktir. Örneğin bugün Gazze şeridinde yaşanan ve on binlerce insanın ölümüyle sonuç, sonuçlanan ve hala devam eden, dünyanın gözü önünde, dünyanın göz yumarak maalesef seyrettiği bu katliam insanlığın yüz karasıdır. Ama bu sadece bir devletin, bir hükümetin, gasıp, işgalci bir hükümetin uyguladığı politikaların sonucu değil, yeryüzünde adaletten sapmanın bir neticesidir. Bugün nasıl çevrede adaleti tesis edecek bir sistemi kuramıyorsak, uluslararası düzlemde de bütün milletlerin yaratılışta, bütün insanların yaratılışta eşitliğini ve bütün devletlerin de egemenlikte eşitliği prensibini kabul eden bir küresel sistem, yani adaletli bir küresel sistemin yokluğu işte karşımıza Gazze'deki katliam gibi soykırım boyutlarına varan bir insanlık vahşetini ortaya çıkartıyor. Dolayısıyla denge ve adaleti çevrede de, siyasette de, ekonomide de bütün alanlarda tatbik edeceğiz ve bu çerçevede Türk dünyası olarak da üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirmeye gayret edeceğiz.
Değerli dostlar, değerli kardeşlerim, bu çerçevede önümüzdeki dönemde özellikle çevreyle ilgili yapılacak, atılacak adımlar hayati önemdedir. Ama bununla ilgili çok açık söyleyeyim, bazı uluslararası sözleşmeler olmasına rağmen bazı ülkelerin, özellikle kendinde elinde güç bulunduran bazı ülkelerin çevreye karşı duyarsızlık konusunda da hala eski alışkanlıkları sürdürdükleri aşikardır. Dolayısıyla biz Türk dünyası olarak çevreye, iklim değişikliğine karşı tedbirlerimizi de bütün dünyaya örnek olacak şekilde almak mecburiyetindeyiz. Buradan müsaadenizle kısaca ikinci konuya geçmek isterim. Türk dünyasının tarihsel olarak çok önemli bir noktada durduğunu hepimiz biliyoruz. Çok şükür Türk dünyası büyük bir ivme yakalamış, büyük bir yükseliş trendinin başlangıcına gelmiştir. Bunda hiç şüphesiz dünya sistemindeki değişimin de fevkalade ciddi bir rolü olduğunu ifade etmek isterim. Bildiğiniz gibi bin dokuz yüz kırk beş doksan arası insanlık iki kutuplu bir sistem içerisinde mücadele var, vardı. Bir iki kutuplu dünya sistemi vardı. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği'nin çözülmesiyle birlikte ardından her biriniz bağımsız devletler olarak çok şükür bugün ortaya çıktınız. Sovyetlerin çözülmesiyle birlikte çift kutuplu sistem tarihe gitti. Afganistan'dan da Amerika'nın apar topar kaçmasıyla birlikte Amerika'nın tek kutuplu sistemi tarihin saflarına gitti. Şimdi karşımızda çok kutuplu yeni bir dünya sisteminin kurulmasının başlangıcı var. Burada da dünyanın en önemli bölgesinde bulunan, büyük imkanları ve fırsatları olan Türk dünyasına tarih altın tepsi içerisinde fevkalade önemli bir imkanı bahşetmiştir. Özbekistan ve Kazakistan'dan başlayarak buradan Kafkaslardan Anadolu'ya ve Balkanlara, oradan da Macar dostumuz burada ta Avrupa'nın içlerine kadar nüfusu üç yüz milyona yaklaşan bir Türk dünyası artık ayağa kalkmıştır, yükselişe geçmiştir. Türk dünyası sadece nüfusuyla değil, nüfusunun genç ve dinamik oluşuyla, sadece bununla da değil, yeraltı ve yerüstü kaynaklarının fevkalade önemli olmasıyla, ayrıca dünyanın en önemli jeostratejik bölgesinde olmasıyla birlikte göz kamaştıran bir güce sahiptir. Yeter ki bu güçten istifade edebilecek imkanları ortaya koyalım. Ayrıca Türk dünyası hemen kendi komşu bölgelerindeki istikrarsızlıklara, çatışmalara ve güç mücadelelerine karşın Görece olarak istikrarlı bir bölgeyi temsil ediyor olması bakımından da önemlidir. Yani her türlü imkana, her türlü fırsata, her türlü potansiyele sahip olan bir Türk dünyası karşımızdadır. Şimdi bir de işin güzel tarafı, bazen imkanlar, fırsatlar olur da siyasi irade olmaz. Türk dünyası, işte burada hepiniz Türk Devletler Topluluğu'ndan ülkeleri temsil ediyorsunuz. Ayrıca burada bulunmayan Türk devletleri de var. Çok şükür bugün Türk devletlerinin arasında siyasi iradede birliği ve beraberliği sağlamak bakımından fevkalade olgunlaşmıştır. Yani hem potansiyel vardır, hem imkan vardır, hem irade vardır. Bu iradeyi sonuçlandırabilmek için de her birimizin bütün gücümüzle mücadele etmemiz lazım. Bu büyük coğrafyada, Turkuaz Yay adını verdiğimiz bu coğrafyada Türk dünyası geleceğin güç denklemleri içerisinde en önemli unsurlardan birisi olacaktır. Dünyanın doğu batı, kuzey güney eksenindeki bütün kırılma faylarının ortasında bulunan Türk dünyası, Allah'ın izniyle elindeki imkanları değerlendirmesiyle birlikte yoluna çok daha güçlü bir şekilde devam edecek. Şunu da söylemek isterim. Türk dünyasının güçlenmesi kimseyi endişelendirmesin. Çünkü Türk dünyasının güçlenmesi dünya barışının sağlanmasına bir katkıdır, bir imkandır. Dünya barışının sağlanmasını sağlayacak, bunu sağlayacak olan önemli etkenlerden birisidir. Dolayısıyla burada şimdi bizim üzerimize düşen dilde, fikirde ve işte birliği sağlayacak her türlü mekanizmayı geliştirmek ve bu Turkuaz yayındaki üç yüz milyonluk Türk dünyası ve bunun dışında kalan dostlarımızla birlikte yeni, adil, hakkaniyetli bir dünyanın kurulması için mücadele etmektir. Ben bu çerçevede TÜRKPA'nın da uluslararası alanda fevkalade önemli bir parlamenter diplomasi argümanı olarak, enstrümanı olarak yer alacağını ve önümüzdeki dönemde Türk dünyası parlamentoları arasında işbirliğini artıracak bir önemli mekanizma olacağını, çok kısa bir süre içerisinde TÜRKPA'nın da gerçekten genişleyerek yeni or-, e, üyeleriyle birlikte ayrıca Macaristan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimizi de bu gözlemci statülerinden bir an evvel kurtararak onların da asil üyeliklerini onaylamakla birlikte TÜRKPA'da genişleyecek, kuvvetlenecek, yeşerecek ve e, yoluna devam edecektir. Özetle söylemek gerekirse dili bir, kültürü bir, dini bir, tarihi bir, ananesi bir, bu kadar büyük bir topluluğun, yani gövdesi fevkalade güçlü, kökleri fevkalade yaygın ve dalları da semaya doğru yükselmiş olan bu topluluğun Türk dünyasının, dünyanın geleceğinde önemli bir yeri vardır ve bu önemli yerini almak için de hepimizin üzerine büyük sorumluluklar düşüyor. Ben genel kurulunuzu saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İşlerimizde başarılar diliyorum.
Çox təşəkkür edirəm, hörmətli cənab sədr.